Yerel seçim çalışmalarına hız veren C H P İzmit İlçe Yönetimi sandık sorumlularını eğitmeye başladı.
E, tekrar teşekkür ediyorum. E, ondan sonra e, çeşitli e, donelerle, çeşitli e, C D ortamında ya da e, şey, flash bellek ortamında sizlere dağıtacağımız e, donelerle bu işi e, yavaş yavaş e, oluşturmaya çalışacağız. Tabii bunun yanında e, eğitim komisyonuyla e, paralel çalışacağız.
Eski ilçe yöneticisi Sefa Sözer bu işin başına getirildi.
Çünkü hepimiz biliyoruz gerçi, yani sandıkta ne yapılması gerektiğini herkes bir birçok seçim yaşamıştır.
Aynı zamanda Çukurbağ Mahalle sorumlusu da olan Sözer, birlikte çalışacağı Ömer Ağa Mahallesi sorumlusu İlker Ulusoy'la ilçe binasında toplantı yaptı.
Gördüğüm kadarıyla çok deneyimli arkadaşlarsınız. Herkes birçok seçim yaşamıştır ama e, tekrar etmekte fayda bulacağız. E, önümüzde zannedersem e, erken seçim olmayacak. E, muhtemelen e, seçimler Mart e, zamanında olacak. Yani bir sandıkta yaklaşık dokuz yüz sandığımız var. E, bir hedefimiz, e, hepimizin hedefi bu olmalı. Bir sandıkta beş kişi. Yani e, dört bin beş yüz kişilik küçük bir e, çalışan bir ordu yaratmak istiyoruz hep birlikte.